Geliştirilen teknolojiler sayesinde hastalar yeni yöntemlerle sağlığına kavuşuyor. Kalp yetmezliği yaşayan hastaların kalpleri Türk mühendislerin geliştirdiği ve dünyada en çok Türk doktorların, e, Türk doktorların kullandığı A F R cihazıyla tedavi ediliyor.
Bizim A F R dediğimiz yöntem bizim kalp yetmezliğinde kullandığımız, dünyada da yeni uygulanmaya başlanan bir yöntem.
Türk mühendislerinin yaptığı ve geliştirdiği A F R cihazı dünyada en çok Türk hekimleri tarafından uygulanıyor.
Bezmialem Vakıf Üniversitesi Tıp Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Ramazan Özdemir, A F R uygulamasını en çok yapan ekibin başında.
Şu andaki çalışma devam ediyor ee, ve bir yıllık sonuçlar açıklandı. Artık dünyada e, bizim yapmış olduğumuz işlemlerden sonra C belgesi aldı, kullanılabilir belgesi aldı. Ee, burada da tüm dünyaya bu ihraç edilecek.
A F R cihazının eğitimi de Türk hekimleri tarafından veriliyor.
Tüm dünyaya bunun eğitimini merkezimizde verdik. Vermeye devam ediyoruz. Hastalarımıza bu işlemi başarıyla uyguluyoruz. Yapmış olduğumuz operasyon anjiyografik yöntemle yine kasık bölgesinden girerek evet bir küçük bir cihaz yerleştiriyoruz o bölgeye. Önce bir kalpte delik açıp ondan sonra oraya tekrar tıkanmasın diye bir delik açıyoruz. Bu cihazda tekrar tıkanmasını önlüyor. Dolayısıyla kanın soldan sağa geçmesine imkan sağlıyor.
A F R cihazı uygulama riskinin bir anjiyo riski kadar olduğunu söyleyen Profesör Özdemir, koronavirüsün kalp krizi riskini artırdığına da dikkat çekiyor.
Covid on dokuz kalp krizini tetikleyebiliyor. E, damarları tıkıyor. O plakaların yırtılmasına neden olabiliyor. Pıhtılaşmayı arttırabiliyor. Dolayısıyla kalp, kalp krizini tetikliyor.